Okullar yirmi bir Eylül'de öğrencilerine kavuşmayı beklerken uzmanlar bu sürede öğrenci ve velileri uyarıyor. iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim öğretim sezonunun yirmi bir Eylül'de yüz yüze eğitime başlaması planlanıyor. Bu zaman diliminde öğrenciler bol bol bilişsel ve davranışsal öğrenimlere önem vermeli, veliler de destek olmalı.
Pembe. Ama bir şey soracağım mı? Ya beni ama.
Öğrencilere yaşıtlarına uygun öğretici bilgiler aktarılmalı.
Süreci nasıl değerlendirelim? Henüz epey vaktimiz var. İnşallah da olur. Ee, okullarımız açılır. Çocuklarımızın bilişsel becerilerini güçlendirici çalışmalar öneriyoruz. Artık boyama yapmaktan sıkıldılar. Artık kitap okumakta bir noktaya kadar, orada da tıkanmalar olduğunu velilerden geri dönüşlerden anlıyoruz. Çocuklarımızın akıl yürütme, yaşına uygun mantığını kullanabilme, eleştirel düşünebilme, muhakeme yeteneklerini geliştirsinler. Yani bağlantısal düşünebilme, sebep-sonuç ilişkisi kurabilme.
Veliler bu süreçte çocuklara destek olmalı.
Elimi niye yıkamam gerekiyor? İşte neden kitap okumam gerekiyor? Neden dişimi fırçalamam gerekiyor? Neden ödev yapmam gerekiyor gibi konuların cevabını çocuğumuz yaşına uygun olarak kendisi bulsun. Veliler bu konuda desteklesinler.
Dikkat geliştirici aktivitelere önem verilmeli, ailece yapılmalı.
Dikkatlerini geliştirici aktiviteler öneriyoruz. Ha, bu konuda uzmanlarla araştırsınlar, sorsunlar, gelsinler, biz de yardımcı olalım. Dikkat dediğimiz zaman da bunu hemen kendi içerisinde üçe ayırıyoruz. Velilerimize bakın, bunun üzerinde ısrarla duruyorum. Tüm sınavlarda, hayatın içinde her alanda gerekli dikkat, görsel dikkat, işitsel dikkat ve uyarıcılara, çeldiricilere rağmen dikkati koruyabilme alanlarını geliştirici oyunlar, aktiviteler, çalışmalar öneriyoruz.
Okulların açılması için yapılan uyarılara dikkat edilmeli.
Milli Eğitim'deki görevli tüm arkadaşlarımız, öğretmen arkadaşlarımız en üst seviyeden her seviyeye kadar heyecanla öğrencilerini bekliyorlar. Israrla altını çizdiğimiz konu şu, lütfen bilinçli olarak kurallara uyalım. Bilinçli tedbir alalım. Gerisi kendi içinde inşallah hallolacaktır.